Madem devletin adamı değilsin, gereğini yaparsın, olur biter.
Üst düzey bir istihbarat görevlisini öldürmekten söz ediyoruz. Devlet bu masada oturan hiç kimsenin sülalesini bile bırakmaz.
Sen adamı öldür de sülalemi bana bırak.
Bakın beyler, biz iş adamıyız. Örgüt değiliz. Niye bir devlet görevlisini öldürüyoruz?
Hızır Çakırbeyli, ya bu masanın dediğini yaparsın ya bu masadan kalkarsın.
Ailemden birine en ufacık bir şey olursa adamlarıma söyleyeceğim tek şey şu olacaktır. Ölüm gelip sizi bulana kadar bulduğunuz herkesi öldürün. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.